Gülerin Yemeklerine hoş geldiniz. Soğuk kış günlerinin başladığı bu günlerde içimizi ısıtacak dumanı üzerinde tavuk etli şehriye çorbası hazırladım. Hemen tarifime geçelim. Öncelikle bir parça tavuk etini haşlayıp didikledim. Tavuk suyunu da ilave etmek için hazırladım ve tüm ön hazırlığımı yaptım. Bir tencerenin içerisine sıvı yağ ilave ettim. Yazın buz torbalarına hazırladığım domates sosundan iki adet çıkardım ve onu ilave ediyorum. Sizin domates sosunuz yoksa domates rendesi kullanabilirsiniz. Domatesler eriyene kadar bekletiyorum. Oldukça güzel ve lezzetli, aynı zamanda da çok pratik bir çorba tarifidir bu arkadaşlar. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Domates sosumu ve salçamı kavuruyorum. Kavurma işleminden sonra üzerine kaynar sıcak su ilavesi yapıyorum. Siz su ilavesini kişi sayısına göre yapabilirsiniz. Ben altı sekiz kişilik çorba hazırlıyorum arkadaşlar. Haşlamış olduğum tavuğun suyunu ilave ettim ve tuz ekliyorum. Çorbamın suyu kaynayana kadar bekletiyorum arkadaşlar. Çorbamın suyu kaynamaya başlayınca didiklemiş olduğum tavuk etinden iki kaşık kadar koyuyorum. Ve şimdi de bir su bardağına yakın tel şehriyesini ilave ediyorum. Çorbanın miktarını, suyunu ve şehriyesini siz sunacağınız kişi sayısına göre ayarlayın arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay, lezzetli ve zahmetsiz güzel bir çorba tarifi. Özellikle soğuk günlerde sizler de içinizi ısıtacak bu çorba tarifimi mutlaka deneyin. Çorbanızın kıvamına göre su ilavesi yapabilirsiniz. Ve artık tel şehriyeleri de ilave ettim. Şehriyeler pişene kadar yaklaşık on dakika kaynatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çorbanın kıvamı yoğun gelirse su ilavesiyle açabilirsiniz. Tavuk etli ve tavuk sulu çorbanın bağışıklık sistemini güçlendirdiğini hatırlatmak istiyorum. Bu nedenle mutlaka gribal enfeksiyonların artış gösterdiği bu günlerde bu tarifimi sizler de deneyin. Çorbamı sunum için hazırladım. Üzerine kıyılmış maydanoz koyuyorum. Besleyici değeri yüksek güzel bir çorba tarifi oldu. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, Instagram Gülerin Yemekleri hesabımda takip etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.